Merhaba çocuklar. Oran orantı konusu ve oran orantı problemleri ile ilgili öğrencilerden istek gelmişti 7. sınıf. O yüzden direkt oran orantı anlatmak istedim. Şimdi başlayalım. Bu arada matematik atölyem üzerinden işleyeceğim. Eğer o kitabınız varsa onun üzerinden takip edebilirsiniz. Bazen sayfa sayıları farklı oluyor. Şu anda bende 97'de, siz içindekiler kısmından oran orantı konusunu bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Aşağıda verilen oranları bulunuz demiş. Oran demek çocuklar bölme demektir. Sayıyı diğer sayıya böleceğiz aslında. 4'ün 8'i oranı 4 bölü 8. 6'nın 12 oranı 6 bölü 12. 3'ün 15 oranı 3 bölü 15. 9'un 15 oranı 9 bölü 15. 21'in 7'ye oranı 21 bölü 7. İşte 0,5'in 0,2 oranı bu şekildedir. Devam ettirelim. Veya burada kalalım çocuklar. Diğer sayfada çözeriz onu. Ama şıklarda asla bunların cevabını bulamazsınız. Çünkü matematikte hiçbir şey sadeleşmeden cevabı işaretlenmez. O yüzden bunu sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Bunu 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5. Bunu 7'ye böldüm 3. Bunu da 7'ye böldüm 1. 3 bölü 1 de 3 demektir. Yani bunun cevabı bu, bunun cevabı bu, bunun cevabı bu, bunun cevabı bu, bunun cevabı 3. Buraya geldiğimizde çocuklar bir tık virgülü arttırdım 5, bir tık arttırdım 2. Bu da 5 bölü 2'dir. Devam edelim. Oran demek bölmek demekti. Yani 1 bölü 2'yi aslında buna böleceğim. Yani 3 bölü 4'e böleceğim. Biz çocuklar bunu biliyoruz rasyonel sayılarda bölmede. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. 4 çarpı 1 4, 2 çarpı 3 6. Bunu da sadeleştirdim. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Cevabım 2 bölü 3. İsterseniz sadeleştirmeyi böyle burada da yapabilirsiniz. 7 bölü 8'in 1 bölü 4'e oranı. 7 bölü 8 aynen yazılır. 1 bölü 4 ters çevrilip çarpılır. Bunu da burada sadeleştirelim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, 7 çarpı 1 7, 2 çarpı 1 2. Bunun da cevabı 7 bölü 2. Evet, ikinci soruya geçtik. Hangilerinin orantılı olduğunu tikleyin demiş. Şimdi çocuklar 1'in karşısında 1 varsa 4'ün karşısında da 4 olmalıydı. Elendi. 3 katı 12, 3 katı 27 doğru oran var. 50 katı 50 katı oran var. 2 katı 14, 2 katı 16 olmalıydı çocuklar. Yanlış.
5'e bölmüş, 5 bulmuş. 5'e bölmüş, 6 bulmuş. Doğru. 9'a bölmüş, 1 bulmuş. 9'a bölmüş, 3 bulmalıydı çocuklar. Yanlış. 4'e böldüm, 3 buldum. 4'e böldüm, 4 buldum. Doğru. Ha bu arada böyle mesela 5'ten 4'e gitmiş. Şunu asla demeyin. En sinir olduğum şeylerden biri. İşte 4'ten 1 çıktı, 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. Çocuklar oran, orantı, çarpma ve bölme ile alakalı olan bir konu. Matematikte de hiçbir şeye bir şeye bağlamak için bir fazlası iki fazlası falan demeyiz. Tamam mı? Öyle bir şey yok. Yukarıdan aşağıya doğru da yapabilirsiniz. 5'in 4 katı 20, 4'ün 4 katı 16. Bu da bir orandır. Evet, bu sayfamızı bitirmiş olduk. Anlamadığınız soruları muhakkak yoruma yazın. Orandaki verilmeyen terimleri bulunuz diyor. Bu da çok kolay çocuklar. 8'in 4 katı 32 ise o zaman 3'ün de 4 katından A dediğim 12 olacak. Bu sefer 6'dan 5 yok. Aşağı doğru 3 katı. Bunun da 3 katından şurası B dediğim 15 olacak. Şurası 12 diyelim. 2 katından 14. Bunun da 2 katından 30 olacak C dediğim. Bu tarafa doğru 3 katı. Bunun da bu tarafa doğru 3 katı. 12 olacak. Bu arada çocuklar oku neye göre çiziyorsanız diyorsanız bilinmeyene göre ok çizebilirsiniz. Önce bir şu gıcık ifadeyi bir düzeltelim. 8 virgülü bir tık ilerlettim. 8 bölü virgülü bir tık ilerlettim 4 eşittir E bölü 20. Şimdi çocuklar bilinmeyene doğru ok çizelim. Bu bunun 5 katı, bu da bunun 5 katı. 4'ün 5 katı 20, 8'in 5 katı 40. E dediğim sayı neymiş? 40. Bilinmeyene doğru ok çizin. 32'ye ne yapmıştı? 8 bulmuş. 4'e bölmüş. O yüzden bunu da 4'e böleceğim. F dediğim sayı 6. Burada çocuklar bakın bu güzel bir örnek. 4'ün yanındaki virgülü bir tık kaydırırsam burada 4 oldu. 5'in yanında virgül olmadığı için çocuklar buraya bir 0 atmanız lazım. Bakın 4'ün solundaki virgülü bir tık kaydırdım 4 oldu. 5'in yanında virgül olmadığı için burası 50 oldu. 50 eşittir. Şunu da 2,5 bölü G yapayım. Çocuklar burada nasıl bir şey yapabilirim acaba? Bakıyorum. Şöyle bir şey geldi benim aklıma. 2'ye böldüm 25, 2'ye böldüm 2. Çocuklar 25 dediğim şey 2,5 diye yazıldıysa 2 dediğim şey de aslında Yani bunun virgüllü hali, bir tık küçülmüş hali 0,2 diye yazılır. Tekrar ediyorum bakın. 25 dediğimi bir tık küçültürsen 2,5 olur. O zaman 2 dediğimi de bir tık küçültürsen 0,2 olur. Bunun cevabı 0,2 olacak. Hatta bakın sağlamasını yapalım. Şöyle sağlama yapalım. Şurada 2,5 bölü G ya. 2,5 G gördüğüm yere 0,2 yazayım. Bakın 25'i 2,5'i bir tık büyüttüm 25. 0,2'yi bir tık büyüttüm 2. Gerçekten de 25 bölü 2, bakın buradakini bulmuş olduk. Devam edelim. K ve L oranlarını bulunuz diyor. Bu tip sorularda çocuklar şey yapacaksınız. Kimden 2 tane var? Bakıyorum. M'den 9 var. M'den 9 var. Süper. O zaman M dediğim şey 9'muş. K dediğim şey 4'müş. L dediğim şey 5'miş. Hemen karşılarındaki sayıları yazıyoruz. Hepsine. O zaman K bölü L. K dediğim 4'tür. L dediğim 5'tir. Cevabım 4 bölü 5. Bu kadar basit. Buraya geldim. Çocuklar M dediğimde 6 yazıyor. M dediğimde 6 yazıyor. Güzel. O zaman herkes karşısındaki olacak. L dediğim 12, K dediğim 11 olacak. K'mız 11'miş. K bölü L istiyor. L'miz 12'miş. 11 bölü 12. Buna geldim. Çocuklar M burada 10. Burada da 10. Tamam, herkes karşısındaki o zaman. K dediğim şey buradaki gibi 7'dir. L dediğim şey buradaki gibi 5'tir. Bunun da cevabı 7 bölü 5'tir. Devam ediyorum. Kimden 2 tane var? Bakın çocuklar M'den 2 tane var. Ama M birinde 8, birinde 4. Süper. Ben o zaman her ikisini de aynı yapabilirim. Şimdi bu 8 ise çocuklar ben bunu 2 ile genişletirsem, değil mi? M bölü L dediğim 4 çarpı 2 8, 7 çarpı 2 14. Bakın çocuklar M burada 8'de, artık burada da 8 oldu. O zaman M eşittir 8 derim. L eşittir 14 derim. Karşısında 14 var ya. K eşittir de 3 derim. Yani şu iptal oldu artık. Genişletmemi yaptım. Artık elimde bu var. Bana K bölü L'yi sordu. K dediğim 3'tür. L dediğim 14'tür. Cevabım 3 bölü 14. Devam ediyorum. M dediğim 3, M dediğim 5. Çocuklar bu ikisini ortak ne yapabilirim? Yani aynı sayı yapmak istiyorum. Bunu 5 ile çarpayım. 15 oldu M. Bunu da 3 ile çarpayım. M 15 oldu. O zaman şimdi düzenleyelim. L bölü M. 11 çarpı 5 55 bölü 3 çarpı 5 15. Burada da M bölü K. 5 çarpı 3 15. 6 çarpı 3 18. Çocuklar bakın. M 15. Burada da 15. O zaman herkes karşısındaki sayı olacak. K bölü L diyor. Yani M'miz, hatta şuraya yazalım. M dediğim 15. L dediğim 55. K dediğim 18'dir. K dediğim 18, L dediğim 55. Sadeleştirme yok. Bu şekilde bırakıyorum. Buraya geldim. Çocuklar M'miz birinde M'den 2 tane var ama birinde 5, birinde 7. Eşitlemem lazım. Bunu 7 ile bunu da 5 ile genişleteyim. M eşittir 5 çarpı 7'den 35. L eşittir 7 çarpı 7'den 49. K dediğim 1 çarpı 5'ten 5. M dediğim zaten gene 7 çarpı 5'ten 35. Buraya bakarsak çocuklar K bölü L. K dediğim 5'tir. L dediğim 49'dur. 5 bölü 49. Aşağıda verilen orantılarda harflere karşılık geleni bulalım diyor. Şimdi buna ne yapmış? Bölü 5 yapmış da 9 bulmuş değil mi? Bilinmeyene göre ok çıkarın. 5'e bölmüş 9 bulmuş. Bunu da 5'e böleceğim. 6 bulacağım. Kim 6? Tamamı. A artı 1 6 ise A dediğim sayı ne olmalı? 5 olmalı. Yani ne ile 1'i toplarsam 6 olur? 5'i. Buraya geldim. Gene bilinmeyene doğru ok çizelim. 8'in yarısı 4 bölü 2 yapmış. 18'i de 6'yı da 2'ye böleceğim. Ve bulacağım. O zaman 6'yı 2'ye bölersem buranın cevabı 8 mi? 3b artı 2 8 mi? Çocuklar ne ile 2'yi toplarsam 8 olur? 6 mı? Şuranın cevabı 6 mı? 3b eşittir 6 ise 3 ile 3b demek 3 çarpı b demek. 3 sayısıyla neyi çarparsam 6 bulurum? Çocuklar tabii ki 2'yi. B demek ki neymiş? 2'ymiş. Burada da A demek ki neymiş? 5'miş. Devam. Şöyle aşağıya doğru bir oran var. Bölü 7 yapmış. 3 bulmuş. Bunu da bölü 7 yapmış. 2 bulacak. Çocuklar C eksi 5 2 ise hangi sayıdan 5 çıktığında 2 kalır? 7. C sayım neymiş? 7. Buraya baktım. Şöyle bilinmeyene doğru ok yapalım. 5'e bölmüş 3 bulmuş 15'i. Bunu da 5'e böleceğim. Ve burayı 4 bulacağım. D eksi 4 eşittir 4. Neyden 4 çıkarsa 4 kalır? 8'den. Burası ne olacak? 8.
Devam. Bu bunun 3 katıdır. 27. Bunun da 3 katından şuranın ne olması lazım? 9. 2e artı 1 9 sa şurası demek ki 8 olacak. 2e dediğim 8 ise 2 sayısıyla neyi çarparsam 8 olur? 2 ile 4'ü çarparsam 8 olur. E sayım neymiş? 4'müş. Buraya geldim. Bilinmeyene doğru gene ok. Bu bunun 2 katı. Bunun da 2 katı olacak. Şurası ne olmalı o zaman? 5 çarpı 2'den 10. F artı 4 10 sa ne ile 4'ü toplayınca 10 olur? 6. F sayım demek ki neymiş? 6'ymış. Bu da tamam. Bu sayfayı da bitirdik. Bakalım çocuklar başka neler var? Ona göre bitireyim mi acaba videoyu? Devam mı edeyim? Bakacağım. Oran orantı, ters orantı vesaire de diyor. Oran orantı problemleri var. Burada bitirmeyeyim bence. Devam edeyim oran orantı problemlerinden. Ayşe'nin yaşının annesinin yaşına oranı 3/5'tir. Çocuklar Ayşe bölü annesi neymiş? 3/8. Siz artık x'li y'li çözmeyi biliyorsunuz. O yüzden öyle çözeceğim. Buna 3K, buna 8K diyorum. Annesi 40 yaşındaymış. Çocuklar 8K dediğim şey 40 sa Ayşe kaç yaşındadır diyor. Ayşe'yi bulacağım. Çocuklar hatta 8K bile demenize gerek yok. Bakın şöyle yapın. Bu bilmiyorum Ayşe'nin yaşını, 40'mış. Yani annesi 8 iken 40 oldu. Yani 5 katı. O zaman buradan da bir 5 kat var. O yüzden Ayşe'nin yaşı ne olacak? 15 olacak. Öyle de diyebilirsiniz. Veya şöyle de diyebilirsiniz. Ayşe'nin yaşının annesinin yaşına oranı 3/8 ya. Buna 3x, buna 8x veya hadi k diyeyim. Hocalar genelde k deyip çözer. 3k'ya 8k. Annenin yaşı 40'mış. 8k eşittir 40 sa k eşittir 5. Ayşe'nin yaşını soruyor. Ayşe 3K yaşında. 3 çarpı 5'ten 15, böyle de diyebilirsiniz. Bu biraz daha denklem çözümü gibi. Buradan çözmek de güzel aslında. Mahir'in ağırlığının Feride'nin ağırlığına oranı Mahir bölü Feride 9 bölü 4'müş. Bakın Mahir'in ağırlığı 81 ise Feride'nin soru. Çocuklar bu bunun 9 katıysa bu da bunun 9 katından 36 diyebilirsiniz. Veya ikinci yol şöyle çözebilirsiniz. Mahir'in Feride'ye oranı 9K bölü 4K. Mahir 81'miş. 9K 81 ise K 9. Bana Feride'yi soruyor. 4K'yı soruyor. Yani 4 çarpı 9'dan 36. Böyle de çözebilirsiniz. Begüm'ün parasının Betül'e oranı. Begüm'ün parasının Betül'e oranı 7 bölü 8. Begüm'ün 420 lirası var. Buna K dedim, buna K. 7K eşittir 420 ise K eşittir 60. Bana Betül lazım. 8K 8 çarpı 60'tan 480. Böyle çözebilirsiniz. Veya şöyle de çözebilirsiniz. Bu Begüm'ün parası 420 ise Betül'ün parasını bulacağım. Bu bunun 60 katıdır. Bu da bunun 60 katı olacağı için burası ne olacak? 480. Birbirinin katı diyerek de çözebilirsiniz. Bütünler iki açının oranı 4 bölü 5'tir. Şimdi birinci açının ikinci açıya oranı 4 bölü 5. Yani 4K'ya 5K. Çocuklar bütünler açıların toplamları nedir biliyor musunuz? 180. İkisini topla. 4K 5K daha 9K 180 ise K buradan 20. Büyük açıyı soruyor. Büyük açı 5K. 5K eşittir 5 çarpı 30'dan 150. Bir sınıftaki erkek öğrencilerin kız öğrenci oranı 5 bölü 8. Erkek öğrencilerin kız öğrenciye oranı 5 bölü, pardon 8 demişim, 5 bölü 3. O zaman toplamı söyleyin bana. Yani bu 5K, bu 3K ise toplamı da 8K olur. Sınıfta 32 öğrenci var. Yani sınıf toplamı 8 ise 8K, o zaman 32 ise K buradan 4. Çocuklar şunu biliyorsunuz değil mi? Daha anlatmama gerek yok. Yani 8K 32 ise her tarafı 8'e böldüm. 8'ler gitti. K eşittir 32 bölü 8'den 4. Yani bunu söylememe gerek yok. Direkt o yüzden 8K eşittir 32, K eşittir 4 diyorum. Bana neyi soruyor? Bana kız öğrenciyi soruyor. Kızlar kaç kişi? Bakıyorum. Kızlar 3K. O yüzden 3K demek 3 çarpı K demek. 3 çarpı 4'ten 12 bulmuş oluyorum. İki sayının oranı 6 bölü 5'miş. Birinci sayı bölü ikinci sayı 6 bölü 5'ten yani 6K bölü 5K'dır. Sayıların toplamı 121. 6K 5K daha 11K 121. Ben size 11'de kısa yol öğretmiştim çocuklar. Hatırlıyorsanız o videomu izleyin. O yüzden K buradan 11. Hemen ben o kısa yoldan bunu buldum. Büyük sayı kaçtır diyor. Büyük sayıya ben ne demiştim? Büyük sayı 6K mı 5K mı? 6K'dır. 6 çarpı 11'den 66 olacak benim büyük sayım. Bu da bitti.
Devam edelim. K'nın L sayısına oranı 4 bölü 7'dir. K'nın L sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Tamam. 4K'ya 7K diyelim. L sayısı K'dan 36 fazla ise, yani L sayısı 7K, 7K 4K'dan kaç fazladır çocuklar? Bakın 7K 4K'dan kaç fazladır? 3K fazla değil midir? 3K 36 ise K 12. Bana L'yi soruyor. L dediğim 7K. 7 çarpı 12'den 84'tür. Devam. Mavi misketlerin tüm misketlere oranı 4 bölü 9. Şimdi mavinin tüm miskete oranı 4 bölü 9. Torbada 90 misket var. Hadi değişik yoldan çözelim. Tüm misketler 90 ise o zaman maviler 40 oldu. Çünkü buralarda bir 10 kat oran var. Mavi olmayanı soruyor. Çocuklar bu da çok basit. 90 tane bilyeden 40'ı mavi ise mavi olmayan nedir? 90'dan 40'ı çıkarırım. 50 tane de mavi olmayan bilye vardır. Tümler iki açının oranı 2 bölü 7'ymiş. Birinci açı, ikinci açı, açı. 2K'ya 7K. Çocuklar ikisini topladım 9K. Tümler açılarda 90 ediyor. 9K 90 ise K 10. Büyük açının ölçüsü küçük açıdan kaç fazladır? Şimdi biri 2K diyordu. 10 koydum 20. 7K diyordu. 10 koydum 70. Büyük küçükten kaç fazladır? 70'ten 20 çıktı. 50. Böyle de diyebilirsiniz. Şuradan da olur. 7K 2K'dan kaç fazladır? 5K. 5 çarpı 10'dan 50 de diyebilirsiniz. Evet. Ahmet'in yaşının Kemal'in yaşına oranı Ahmet bölü Kemal 3 bölü 7'dir. Kemal'in yaşı 42'ymiş. Çocuklar burada 1 6 kat oranı yok mu? Bunu da 6 ile çarparsam 18. Demek ki yaşları buymuş. İkisinin yaşının toplamını istiyor. 18 42 daha 60 bulmuş oluyorum. Buraya geldim. K bölü L 7 bölü 9. Aslında bu 7x'e 9x'tir. K demeyelim, şu büyük K ile karışır. K ile L'nin toplamı 144'müş. Yani 7x artı 9x 144. İkisini topladım. 16x 144. X buradan ne gelecek? Muhtemelen 7 kere desem olmaz. 8 kere 6 desem olmaz. 9 kere desem 9 kere oluyor sanki. Bakın çocuklar, 6 sayısıyla neyi çarparsam sonu 4'lü bir şey gelir. Mesela ben 9 düşündüm. Çünkü 9 kere 6 54 ya. Oradan gidiyorum. Bak bu da size bir ipucu olsun. 16 ile bakalım 9'u çarpalım. 9 kere 4 54, elde var 5. 9 kere 1 9, 5 daha 14. Evet, tahmin ettiğim gibi x buradan ne oldu? 9. Bana k'yı soruyor. K dediğim 7x. 7 çarpı 9'dan 63. İnşallah sesi çıkıyordur videonun. A bölü B 4 bölü 11. Şimdi A bölü B 4 bölü 11, yani burası 4x'e 11x. Çocuklar B'den A çıkmış. Yani 11x'ten 4x çıkmış. 91. 11'den 4 çıktı. 7x 91 ise her tarafı 7'ye böldüm. Ben bunu ezbere biliyorum çocuklar. 13 kere 7 91. Bunun cevabı 13 çıktı. Siz de bu tip şeyleri ezberleyin. B eşittir 11x. 11x de 11 çarpı 13. Bir sayıyı 11 ile çarpmak neydi kısa yolu? 13'ü yazıyorduk. 1 ile 3'ün toplamını arasına yazıyorduk. Bununla ilgili birkaç örnek çözdüm. Aşağıdaki videolarımda var. Oradan bakabilirsiniz. İki sayının birbirine oranı 6'dır. Birinci sayının ikinci sayıya oranı 6'dır derken aslında 6 bölü 1'i kastediyor. O da 6K'ya 1K'dır. İkisinin toplamı 84'tür. 6K 1K daha 7K 84. K eşittir 12'dir. 7 kere 12 84. Bu da ezberimde olan bir şey. Küçük sayı kaçtır diyor. Küçük sayı K'ydı çocuklar. Yani 1K'ydı. 1K'mız zaten K ile aynı nedir? 12'dir. Büyük sayıyı sorsaydı 6K'yı bulacaktık. Mavi, sarı ve kırmızı renkli toplar vardır. Mavi topların tüm toplara oranı. Mavinin tüm toplara oranı 4 bölü 13'tür. Torbada 130 toptan 28'i sarı olduğuna göre. Şimdi önce çocuklar tüm topu 130 mu demiş. Ben bunun 10 katını alırım. Gerçekten tüm topum 130. Bunun da 10 katını alırım. O zaman mavi 40. Çocuklar özetle maviyi 40 buldum. Sarıyı da bana 28 vermiş. Tamam mı? Ve kırmızı topu istiyor. Çocuklar şimdi mavi ile sarıyı toplasam 68 olmaz mı? Toplamda 130 top vardı. 68'i çıkardım. 2, 62 kaldı mı? Kalan da benim kırmızı topum değil mi? Evet, kırmızı top kaçmış o zaman? 62'ymiş. Bu sayfada bitti. Evet, burada karışık örnekler var. Bunu yapalım mı? 23 dakika oldu. Bunu diğer konunun önünden çözelim olmadı çocuklar. Zaten bunu izleyen devamında izleyecektir. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.